Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. Temmuz ayı aylık burç yorumlarına hoş geldiniz. Pozitif Hayat kanalımdan hepinize selamlar, sevgiler. Bakalım yay burçları Temmuz ayını nasıl geçirecek? Hemen özet başlıklarla başlıyorum. Bütün işleriniz yolunda ilerleyecek. Aşırı mutlu olacaksınız. Dert, tasa bitecek. Daha da güçleneceksiniz. Güzel günlerin en güzelini göreceksiniz Temmuz ayında sevgili yaylar. Evet, şimdi ayrıntılara geçelim. Ay boyunca Satürn, Neptün ve Plüton geri gidiyor. Yani Haziran ayında retro olan gezegenler devam ediyorlar geri hareketlerine. Gireceğiniz topluluklarda karşılaşacağınız eski ilişkilerinizin tekrar karşınıza çıkması ve bu kişilerden etkilenmeniz size hareket kazandıracak. Fakat yine de tedbiri elden bırakmayın. Tartışmaların ve kırıcı konuşmaların olabileceği ortamlardan uzak kalmalısınız. Planlarınızı uygularken kibar, ince, zarif fakat ısrarcı bir şekilde davranacaksınız. Enerjiniz çevrenizi etkileme konusunda sizi atağa kaldırıyor. Odaklanacağınız konulardan başarılı bir çalışma içine gireceksiniz. 13 Temmuz'da Dolunay kendi finans evinde gerçekleşiyor ve size para kazandıracak ekibi kurabileceksiniz. Çevrenizde sizi sevecekleri ve sayacakları kadar insanlar olacak. Bu sizin için iyi bir avantaj. 23 Temmuz'a kadar da Güneş karşıt finans evinizde çok güçlü. Güneş ve Neptün arasındaki olumlu açı ise bu açının etkisiyle canlanan sosyal ilişkilerinizde Satürn'ün de ters hareketi nedeniyle hatalar yapabileceğinizi de bu arada unutmayın. İyi giden işlerinizde olabilecek kötü gelişmeleri de düşünerek iş akışını da kontrol altında tutmalısınız. Güneş 8. evinizde, Venüs ve Güneş sayesinde de duygularınız çok önemli. Retro Satürn sizi yanıltabileceğini de unutmayın bu arada. İstek, güç ve aksilikler kapınızda. Kritik bir durum bu, tamamen size kalmış. Dikkatli olun. Plüton bu ay finans evinizde retro yapıyor. Yatırım konusuna yoğunlaşabilirsiniz. Ailenizin, yaşlı kişilerin sağlığıyla ilgilenmek zorunda da kalabilirsiniz Temmuz ayında. Temmuz ayına 29 Haziran'da Yengeç Burcu'nda gerçekleşen bir yeni ay etkisiyle başlıyoruz. Yeni ay ve dolunayların etkileri 1-2 hafta sürer. Evet, yeni başlangıçlar yapıyorsunuz. İkili ilişkiler, beraberlikleriniz, evlilik ya da ortaklık gibi gündemlerle başlangıç yapıyorsunuz.
Finans konularında yeni atılımları, kredi, alacak ya da miras konularınız varsa bu alanlarda yeni kararları ortaya çıkartabilir. Koşullarınızın hızlı değişeceği bir Temmuz'un ilk haftası olacağından riskli kararlardan uzak durmaya özen gösterin. Aşk konularınızın da gündemde olacağı bu yeni ayda ilişkiler maddi konulara dayalı problemlerden zorlanabilir. Beklentileriniz oluşmayabilir ya da gerekli desteği elde edemeyebilirsiniz. Yatırıma yönelik planlarınız varsa daha dikkatli ilerlemeye, hızlı kararlarla hareket etmemeye özen gösterin. Hafta sonu oluşan Mars-Plüto dik açısı yine maddi konuları gündeminize taşıyabilir. Özellikle keyfe yönelik harcamalarınızda dikkatli olmaya, planlarınızı daha sistemli yapmaya çalışın. Aşk hayatınız ya da varsa çocuklarınızla ilgili alanlarda da tartışmalardan uzak durmaya da özellikle dikkat edin. Çok iyi başladım videoya, farkındayım Temmuz ayı için ama bu ilk hafta Yengeç yeni ayının etkileri sizi biraz olumsuz etkileyeceği için bunlardan bahsediyorum. Şimdi gezegen transitleriyle devam edelim ve tarih tarih ilerleyelim. Temmuz 2020'ye Yengeç Burcu'ndaki yeni ay etkisiyle başladık. Şans gezegeni Jüpiter'in zorlu bir açı yaptığı bu yeni ay nedeniyle biraz olumsuzluklar var. Beklentilerinizden farklı da olsa yine de bazı fırsatlar yakalayabileceksiniz. Özellikle maaş harici gelirlerinizde artışlar olabilir. Vergi, sigorta, kredi gibi konularda da önemli adımlar atabilirsiniz. Yeni bir yatırım yapma planınız varsa lütfen yüksek riskler almayın. Çocuğunuz için bazı harcamalar yapabilirsiniz. 5 Temmuz tarihinde Mars Boğa geçişinde 20 Ağustos'a kadar Boğa'da kalacak Mars. Bu burçta elindekini korumak için savaşacaktır. Mayıs ayında bu burçta tutulmalar yaşadık. Bir hatırlayın, bir Mayıs ayına gidin, bir gözden geçirin. Şimdi bu konular tekrar önünüze düşebilir. Çalışma arkadaşlarınızla aranızda olabilecek sürtüşmelerde de yanlış zamanlamalarda çıkış yapmayın. Bu süreç geçtikten sonra konuşmak çok daha iyi bir fikir olabilir. Çalıştığınız iş yerinde tadilatlar olabilir. Yoğun bir projeye başlıyor olabilirsiniz. Aynı tarihte Merkür de Yengeç Burcu'na geçiş yapacağından 30 Nisan tarihinden beridir geri hareketi nedeniyle İkizler Burcu'nda olan Merkür şimdi burç değiştiriyor. Artık iletişim konusunda biraz daha sessiz kalmayı tercih edebilirsiniz sevgili yaylar.
Daha duygusal tepkiler verebileceğinizin farkında olun. Yine de Neptün'ün kafa karıştıran bir etkisinden kurtulduğu için dalgınlıkların, konsantrasyon sorunlarının, yanlış anlamaların ve dikkat dağınıklıklarının azalacağını da görebilirsiniz. Sizin açınızdan sevgili yaylar, artık ilişkiyle sorunlar geride kalıyor. Vergi, kredi, sigorta ve diğer ek gelirler konusunda önemli konuşmalar yapabilirsiniz. 13 Temmuz tarihinde Oğlak Burcu'nda bir dolunay yaşayacağız. İlişkiler konusunda kafa karıştırıcı etkileri olsa da rasyonel konularda destekleyici etkileri barındırıyor bu dolunay. Bu nedenle iyi değerlendirilmesi gereken bir dolunay olacak sizin için. Özellikle maddi konularla ilgili bir netlik kazanacaksınız sevgili yaylar. Eğer bir maaş artışı görüşülmüşse bunun sonucunu öğrenebilirsiniz. Veya bir yatırım kararı alabilirsiniz. Dolunayların bireysel haritanıza etkisine göre elbette ki bu etkiler değişiklik gösterebilir. Merak ettiklerinizi yorumlarda sorabilirsiniz. 16 Temmuz tarihinde Merkür ve Güneş kavuşuyor. Önemli kararlar alabilir veya bazı kararlarınızı başkalarına duyurabilirsiniz. Özellikle de vergi, kredi, sigorta ya da diğer ek gelirlerinizle ilgili önemli yazışmalar yapabilirsiniz. Veya bunlarla ilgili önemli imzalar atılabilir. 18 Temmuz tarihinde ise Venüs Yengeç Burcu'na geçiş yapıyor. Son birkaç gündür ilişkiler konusunda da bazı sorunlar yaşamışsanız şimdi bu sorunları çözmek daha kolay olabilir. Sizin açınızdan da daha çok finansal konularla ilgili olabilir. Kredi ya da vergi işlemleri için birilerinden destek alabilirsiniz. Veya gelen olası finansal destekler bu süreçte sizi rahatlatabilir. 19 Temmuz'una gelirsek Merkür Aslan Burcu'na geçiş yapıyor Merkür. Ağır gezegenler tarafından geçici testte, bu geçişte test edilecek. Bu nedenle 4 Ağustos tarihine kadar sıkı bir testten geçeceğinizin de farkında olun sevgili yaylar. 23 Temmuz tarihinde şans, bereket, bolluk gezegeni Jüpiter tarafından da desteklenecek. Bu nedenle de önemli anlaşma, imza, yolculuk ya da eğitim planlarınız varsa bu tarihlere göre ayarlayın. Hangi tarihlere göre? 23 Temmuz ile 29 Temmuz arası tarihlerine denk getirin böyle bir durumlarınız varsa. Fakat 29 ile 31 Temmuz arası ise bu konular için uygun değil. Sizin için bu daha çok yurt dışı, eğitim ya da yolculuklarla ilgili olacaktır. Uzaktaki kişilerle iletişim trafiğiniz artabilir. Yolculuk planlarınızı ya da eğitime başlama tarihlerinizi 23 Temmuz'a denk getirmeye çalışın. 22 Temmuz tarihinde Güneş Aslan Burcu'na geçiş yapıyor. Odak noktanız artık değişiyor. Yengeçten Aslan'a geçti Güneş. Ve daha çok eğitim, yolculuk, uluslararası konular gündeminizi meşgul edecek sevgili yaylar. Güneş hangi burçtaysa o burcun etkilerinden etkileniriz. <laughs> Etkileri gündemimizde olur. 28 Temmuz tarihinde Aslan Burcu'nda bir yeni ay olacak. Şans gezegeni Jüpiter'den destek alan bu yeni ay zamanını iyi değerlendirin diyebilirim. Bazı zorunlu adımlar almanız gerekse de aslında bazı fırsatlar yakalama şansınız da var. Hele ki daha önce kaçan fırsatlarınız varsa bunların tekrarı gündeminize gelebilir. Kaçırdığınız bir eğitim varsa tekrar başlayabilirsiniz. Ertelenen bir yolculuğunuz varsa planınızı şimdiden uygulamaya koyabilirsiniz. Bu yeni ay ile birlikte yurt dışı planlarınız askıda kalmışsa şimdi harekete geçebilirsiniz. Ne zaman? 28 Temmuz'dan sonra biliyorsunuz yeni ay etkileri 1-2 hafta sürdüğü için Ağustos'un ilk haftasına kadar bu tür eylemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz, harekete geçebilirsiniz sevgili yaylar. Venüs 7. evinizde. Bu da ne demek? İkili ilişkiler, sosyal ilişkiler, bağlantılar anlamında tüm insan ilişkileriniz açısından çok güzel bir dönem sizin için. Yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Çevrenizdeki irtibatlarınızın artabileceği bir döngü. Evliyseniz ya da bir ilişkiniz varsa partnerinizle, ilişkinizle ilgili konularda güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Sorunlarınızı empatiyle çözebilirsiniz. Bir şeyleri onarıp daha güçlü bir şekilde devam edebilirsiniz yolunuza sevgili yaylar. Herhangi bir konuda bir hocaya, bir eğitmene, bir danışmana ve sizi yönlendirecek bir rehber kişiye ihtiyacınız varsa Venüs burada iken güzel insanlarla iletişim kurabilir, yeni bağlantılar oluşturabilirsiniz. 22 Temmuz'a kadar Güneş sizin 8. evinizde. Bu süreçte bankacılık işlemleriniz olacak, alacak verecek konularınız, ödemeleriniz olabilir. Kredi çekmek istiyorsanız Güneş Yengeç'teyken yapabilirsiniz bunu. Bu bir alım satım konusu, bir mal paylaşımı konusu varsa bunlar da gerçekleşebilir.
Ev alma hazırlığında olanlar özellikle bu konu için kredi çekebilirler. Çünkü Yengeç burcu ev demektir. 4. evin sahibi. Yaşam alanınız demektir. Aile içinde de parasal konular varsa öne çıkabilir bu transit sürecinde. Aile içi ortak gelirler, ortak mülkler, memleketinizde arsa, arazi, tarla gibi konular varsa gündeminize gelebilir sevgili yaylar. Önümüzdeki bir aylık dönemde giderlerinizi kısma konusunda atacağınız adımlar olumlu sonuç verebilir. Az harcama yaptıkça elinize de para kaldığını göreceksiniz. Bu dönemde yeni bir krediye başvurman, miras, vergi, sigorta gibi konularda hareketlenmeler olabilir. Yeni ve sizi sevindirecek bir finansal gelişme yaşayabilirsiniz bu ay. Ancak yine de güvenliğinizi tehlikeye atacak miktarlarda borç vermeyin, temkinli davranmalısınız. Uzun süredir devam eden bir alacak verecek meselesi varsa sona erebilir ve bu da sizi biraz rahatlatabilir. Evet, sonuç olarak sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, telafiler ve ödüllerle geçireceğiniz bir Temmuz ayı sizi bekliyor. Yengeç burcundaki yeni ay size endişelerinizi, sizde oluşturduğu duygusal tahribatı yok etmek için de destek veriyor olacak. Umudunuzu kıran konu ve kişilere karşı da yeni bir yaklaşım geliştireceksiniz. Temmuz ayı aylık burç yorumlarımız buraya kadardı. Güzel bir olumlamalarla videomuzu sonlandıralım. Evet, zor günler her zaman vardır. Her zaman zor zamanlar hep olur. Bu dünyanın kanunu böyle. Bize düşen elimizden geleni yapmaya gayret etmek. Niyeti bozmadan, umudu ertelemeden. Şimdi bir niyet edelim. Zihnimde bulunan ve yükselmemi engelleyen negatif her türlü düşünceyi silmeye, kendimi bana iyi gelmeyen her bir şeyden uzaklaştırmaya, huzurlu yaşamaya, bugünden itibaren günlerimi hayatımın en güzel günleri yapmaya niyet ediyorum. Bolluk ve bereket enerji kanallarımın açık olduğu için para bana farklı kaynaklardan bol ve bereketli şekilde kolaylıkla geliyor. Sahip olduğum zenginlik sayesinde istediğim her şeyi kolaylıkla alıyor, İstediğim hayatı yaşayabiliyorum. Şükürler olsun. Yorumlara şükürler olsun yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.